TÜRKİYE tek yürek demiştik ya, işte yine öyle. Yürek ısıtan görüntüler var sırada. Kars'ın Tomarlı köyüne gideceğiz şimdi. Koyunlarını, keçilerini satıp parasını depremzedelere gönderen köylüler bakın neler anlattı.
İnşallah daha iyi şeyler yapacağız. Herkese geçmiş olsun.
Ülkemizin başı sağ olsun.
Depremzedelere de Allah'ın özü yardım etsin. O anasız babasız çocuklara yardım etsin.
Amin. Omuzlarında taşıyıp kamyonetlere yüklediler. Depremzedeler için kimi keçisini, kimi koyununu sattı.
Kabul etsin.
Askerimizi, milletimizi, devletimizi saklasın ya Rabbim.
Dualarını eksik etmeyin. Evet.
Ben işlendim, söyleyemiyorum.
Allah yardımcılar olsun. Allah yardım.
Burası Arpaçay'a bağlı Tomarlı Köyü. Çifte afetin acısı tüm Türkiye gibi onların da yüreğini yaktı.
Nene 70 yaşında. Der illa sen de olay yerine yürü. O deprem bölgesine git, bir omuzuna bir beton parçası al, sen de yardımcı ol.
Ellerinde para edecek bir tek koyunları, keçileri vardı. Onları satmaya karar verdiler.
Oradaki kardeşlerimize gönderiyoruz. Elimizden geldiği kadar karınca kararınca.
Allah yardım etsin, yar ve yardımcısı olsun.
Kardeşim.
Bu bütün ülkenin, dünyanın acısıdır.
Evet.
Bir il değil.
71 küçükbaş hayvan 163 bin liraya satıldı. Para hemen afet bölgesine gönderildi. Ama sadece o değil, köylüler ekmeğini de bölüşmeye hazırdı.
Allah nasip ederse ayın 26'sında aldım mı ben de aylığımı 5000 kaçırarım, onu da atacağım.